on dört yirmi Temmuz iki bin yirmi beş burç yorumları. Sevgili Koç burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında iş ve özel hayatınızdaki ilişkilerde önemli değişimler yaşayabilirsiniz. Dengelerin değişebileceği bir dönemde, ilişkilerde ani barışmalar ve ayrılıklar meydana gelebilir. Uzun süredir gündeminizde olan konular veya yaşanan sorunlar bu hafta sonuçlanabilir ve karara bağlanabilir. Aynı şekilde, uzun süren davaların sonuçlanma ihtimali ortaya çıkabilir. Bu dönemde ödemeler veya kazançlarla ilgili yasal süreçlerde gündeme gelebilir. Kariyer veya iş hayatınızda eski bir sürecin sona erdiği ve güçlü etkilerin hissedildiği bir dönemde bulunuyoruz. Bu süreçte yapılan konuşmalar ve karşınıza çıkan fırsatlar uzun vadeli etkilere sahip olabilir, hedeflerinize ve ilerlemenize etki edebilir. Sevgili Boğa burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında hayatınıza macera ve keşif getirmek isteyebilirsiniz. İş hayatınızda yeni projeler ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak farklı perspektifler sunabilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda, kişisel ilişkilerinizde de açık fikirli olmanız ve sevdiklerinizle yeni deneyimler paylaşmanız bağlarınızı güçlendirebilir. Finansal konularda daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak maddi dengeyi sağlamak ve geleceğe yönelik tasarruflar yapmak önemlidir. Ayrıca, kendinizi ruhsal ve fiziksel olarak besleyen aktivitelere zaman ayırarak dengeyi korumanız da önemlidir. Sevgili İkizler Burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında kariyerinizde ilerleme kaydetme ve hedeflerinize odaklanma fırsatı bulabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak projelerinizi hayata geçirebilir ve yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. İşbirliklerine ve ortaklıklara açık olmanız, yeni fırsatların kapılarını size açabilir. Finansal konularda ise daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak maddi istikrarınızı sağlamaya özen gösterin. Aile ilişkilerinizde de anlayışlı ve sevgi dolu bir tutum sergilemek önemlidir. Paylaşımda bulunmak, sevdiklerinizle yakınlaşmanızı sağlayabilir ve ilişkilerinizi güçlendirebilir. Sevgili Yengeç Burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında ilişkiler ve ortaklıklarda önemli değişiklikler olabilir. İlişkilerdeki düzen ve dengeler değişebilir.
Gündeminizdeki sorun ve stresler, bazı ilişkilerde çıkmaz durumlara neden olabilir. Bazı ilişki ve ortaklıklarda bitiş söz konusu olabilir. Partnerin veya karşınızdaki kişilerin kendi hayatıyla ilgili konular, ilişkilere etki edebilir. Finansal konularda ise borçlar, vergiler, taksitli ödemeler ve krediler öne çıkabilir. Hafta boyunca karamsarlıktan ve korku bilincinden uzak kalmalısınız. Yaşamınızda ilahi adalet durumları görülebileceği gibi, adli konularda gündemde olabilir. Hak ve adalet, eşitlik ve dürüstlük önem kazanacak. Sevgili Aslan Burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında bekleyiş yaşadığınız konularla ilgili sonuçlanma ve tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Kariyer konuları hafta boyunca ön plandayken, özel hayatınız, ilişkileriniz doğrultusunda kariyer planlamaları yapabilirsiniz. Aile üyeleriyle iş bağlantıları kurabilir veya aile üyelerinden destek görebilirsiniz. Özellikle hafta ortasına kadarki zaman diliminde karşınızdaki kişilerle oluşan fikir ayrılıkları yaşamamaya gayret edin. Bu hafta yaşamınızda önemli bitiş ve başlangıçlar yaşamaya başlayacağınız bir süreçtesiniz. Bilinçaltı korkularından uzaklaşma, blokajları aşma ve sağlıklı, bilinçli davranmaya çalışmanız gereken zamanlardasınız. Sevgili Başak Burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında ilişkilerinizde denge ve uyum arayışında olabilirsiniz. İletişim becerilerinizi kullanarak anlaşmazlıkları çözebilir ve sevdiklerinizle daha derin bir bağ kurabilirsiniz. İş hayatınızda da önemli kararlar alabilir ve projelerinizde ilerleme kaydedebilirsiniz. Finansal konularda ise dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak maddi güvenliği sağlamak için stratejiler geliştirebilirsiniz. Kendinizi beslemek ve zihinsel sağlığınıza özen göstermek için zaman ayırmanız da önemlidir. Sevgili Terazi burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında enerjiniz yüksek olacak ve hedeflerinize odaklanma konusunda istekli olacaksınız. Yaratıcılığınızı kullanabileceğiniz yeni projeler ve fırsatlar karşınıza çıkabilir. İş hayatında başarı elde etmek için cesaretli adımlar atabilirsiniz. Kendinizi ifade etme yeteneğiniz ve liderlik becerileriniz bu dönemde ön plana çıkabilir. İlişkiler alanında ise iletişim becerilerinizi kullanmanız önemli olacak. Partnerinizle sağlıklı bir iletişim kurarak sorunları çözebilir ve ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Yeni ilişkilerde ise karşınızdaki kişiyle anlaşma ve uyum içinde olmanız gerekebilir.
Sevgili Akrep burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında istikrar ve güven arayışında olabilirsiniz. İş hayatınızda güçlü bir performans sergileyebilir ve projelerinizde ilerleme kaydedebilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak fark yaratabilir ve yeteneklerinizi ortaya koyabilirsiniz. Aynı zamanda, kişisel ilişkilerinizde de duyarlılık ve anlayış göstererek sevdiklerinizle daha derin bir bağ kurabilirsiniz. Finansal konularda da dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak maddi dengeyi sağlamak ve geleceğe yönelik tasarruflar yapmak önemlidir. Kendinizi beslemek ve zihinsel sağlığınıza özen göstermek için zaman ayırmanız da önemlidir. Sevgili Yay burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında finansal trafiğiniz hızlanmaya başlayacak. Görüntünüz için estetik kaygılarla harcamalar yapabilirsiniz. Genel sağlığınızı iyileştirmek için ödemeler ve destekler, hizmetler gündeme gelebilir. Hayatınızın iplerini elinize alma, dayanıklılık ve kararlılık gösterme gibi konular ortaya çıkacaktır. Daha hırslı, inatçı veya kontrolcü olabilirsiniz. Sosyal çevrenizde yeni enerjiler, yeni dengeler oluşmaya başlayacak. Bazı dost ve arkadaşlarınızla küslük ve barışma enerjileri daha yoğun çalışacak. İş ilişkileriniz farklı bir boyuta taşınabilir. Bazı iş arkadaşlarıyla daha yakın ilişkiler kurabilirsiniz. Gelecek planlarınızı gerçekleştirme ve hayallerinizi hayata geçirme noktasında, iş ve çalışma arkadaşlarınızdan destek ve fayda görebilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında iş hayatınızda disiplinli ve odaklı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Projelerinizi planlı bir şekilde yöneterek başarı elde edebilirsiniz. Aynı zamanda, iletişim becerilerinizi kullanarak fikirlerinizi etkili bir şekilde ifade etmeniz, işbirliklerinde başarılı olmanızı sağlayabilir. Finansal konularda da dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak maddi istikrarınızı sağlamak ve geleceğe yönelik tasarruflar yapmak önemlidir. Sağlığınıza özen göstermek, düzenli egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmek de enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacaktır. Sevgili Kova burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında içsel yolculuğunuza ve kişisel gelişiminize odaklanabilirsiniz.
Duygusal dengeyi sağlamak, ruhsal sağlığınıza özen göstermek için zaman ayırmak önemlidir. İş hayatınızda da yeni fırsatlar ve projelerle karşılaşabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak fark yaratabilir ve yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. Finansal konularda da dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak maddi dengeyi sağlamak ve geleceğe yönelik planlar yapmak önemlidir. Ayrıca, sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirerek ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Sevgili balık burçları, on dört yirmi Temmuz haftasında kariyerinizde önemli adımlar atabilir ve hedeflerinize doğru ilerleyebilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak projelerinizi hayata geçirebilir ve liderlik becerilerinizi sergileyebilirsiniz. İşbirliklerine ve ortaklıklara açık olmanız, yeni fırsatların kapılarını size açabilir. Finansal konularda daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak maddi istikrarınızı sağlamaya özen gösterin. Aile ilişkilerinizde de anlayışlı ve sevgi dolu bir tutum sergilemek önemlidir. Paylaşımda bulunmak, sevdiklerinizle yakınlaşmanızı sağlayabilir ve ilişkilerinizi güçlendirebilir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.